Merhabalar, AkdeMIS YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Akdeniz Y B S ikinci sınıf öğrencisi, akdemis topluluk üyesi Ozan Çetin. Mezun Söyleşileri serimiz Y B S mezunun iş hayatlarında neler yaptığını, sektörde Y B S'lilerin tecrübelerini aktardığı bir seridir. Serimizin bu bölümündeki konuğu ise Furkan Yavuz. Öncelikle sizlere hoş geldiniz demek istiyorum. Nasılsınız Furkan Bey?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Ee, okul bitti, küçük bir tatil arası tadını çıkarıyoruz. <laughs> Sizden kısaca kendinizi tanıtmanızı rica edeceğim.
Tabii, e, ismim Furkan Yavuz. bin dokuz yüz doksan dokuz Kütahya doğumluyum. E, iki bin altı senesinde bilgisayarla tanışıp iki bin on senesinde de internetle tanışan bir, e, teknoloji delisiyim. E, iki bin on sekiz senesinde Uludağ Üniversitesi'nde yönetim bilişim sistemlerini kazanıp gidip arkasından pişman olup yatay geçişle iki bin on dokuz yılında Akdeniz Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemlerine geçiş yap-, yaptım. E, iki bin yirmi iki mezunuyum. Şu anda da, e, Hepsiburada da çalışıyorum. I T denetim uzmanı olarak. Bu kadar.
Harika, çok güzel. Şimdi yavaştan sorularımıza geçiyoruz. Ee, birinci soruyla başlayalım isterseniz.
Tabii.
Y B S'ye gelirkenki düşünceleriniz, bitirdikten sonraki ve iş bulup sektöre atıldıktan sonraki düşüncelerinizi karşılaştırabilir misiniz bize?
Tabii, öncelikle zaten liseden mezun olduğumda, üniversite sınavı açıklandığında aslında ilk tercihlerimden biri yönetim bilişim sistemleri değildi ki bilmiyordum da yönetim bilişim sistemlerinin var olduğunu. E, lisede birazcık hukuk ve psikoloji alanlarında ilgi, e, duyduğum için tabii ki o taraflara yönelmek istedim ama bir sene mezuna kalmak zorunda kaldım çünkü sınav puanım yeterli değildi. Mezuna kaldıktan sonra ikinci senemde de, e, puanı aldıktan sonra ya eşit ağırlık bölümlerinde ne var bir açıp bakayım deyip sayfanın en sonunda yönetim bilişim sistemlerini görüp daha sonra açıklamasını okuduktan sonra ya ben zaten yıllardır bilgisayarla ilgiliyim, neden bu bölüme gitmeyeyim diye yola çıkıp üniversite ilk on tercihimin onunu da yönetim bilişim sistemleri yazıp arkasından da yönetim bilişim sistemlerini kazanmış bir insanım. İlk başlarken ki aslında zaten bilgisayara olan ilgimden kaynaklı zaten bu bölümü seveceğimi düşünüyordum. Ki üstüne zaten derslerimizin en azından Akdeniz Üniversitesi için konuşayım, yüzde altmışı yazılım ağırlıklı, yüzde kırkı birazcık daha böyle sözel ağırlıklı bir bölümdü. Ki okurken çok büyük zevk aldım. Çünkü aslında tam benim istediğim ayarda bir şeydi. Hem biraz işletme, hem biraz bilgisayar mühendisliği, hem biraz endüstri mühendisliği, böyle mühendisliklerin karması, biraz da böyle iktisat ve işletmeden de bir şeylerin alındığı bir bölüm. Ee, başlarken çok heyecanlıydım. Bitirirken de çok üzüntülüydüm. Çünkü dedim ki yani bu kadar güzel bir bölüm bu kadar hızlı bitmemeli. Ki bir de benim dört yılımın iki yılı ne yazık ki pandemiye gitti. Ben Akdeniz Üniversitesi'nde içerisinde bulunamadım iki sene.
Oo.
Evde oturmak zorunda kaldım.
Öyle.
Peki sektöre atıldıktan sonra, e, bölümle alakalı hani ben niye bu bölümü okudum şu an veya hani sektörde hiç bilinmiyor gibi bir şüpheye düştünüz mü, yoksa herhangi bir sıkıntı yaşamadan devam edebildiniz mi hayatınıza?
Şöyle, ben iki bin on sekiz senesinde yönetim bilişim sistemlerine girdiğimde kendi lisemdeki hocalar böyle bir bölümün var olduğunu bilmiyordu. Ki Türkiye'de de çok bilinen bir bölüm değildi iki bin on sekiz senesinde. Gideceğim zaman işte ya lisedeki hocalarıma söylediğimde hocam bakın hani hem yazılım var hem işletme var. Çok güzel bir bölüm falan. Ay, hayırlısı olsun falan dediler ki ben girdikten bir sene sonra yönetim bilişim sistemleri patlama yaşadı. Herkes yönetim bilişim sistemleri yazmaya başladı. Çünkü bölüm kendisi aslında eşit ağırlık bölümü olmamalı kendimce. Çünkü çok fazla sayısal taraftan ders alınmış. Endüstri mühendisinden, bilgisayar mühendisinden, yazılım mühendisinden dersler alınmış bir bölüm. Çok kaliteli bir bölüm. Eşit ağırlığa konmuş. Bu bence, e, benim gibi ya da hani diğer insanlar da muhtemelen aynı fikirdedir. Fizik, kimya, biyoloji yapamayan insanların ama bilgisayara merakı olan insanların seçebileceği harika bir seçenek aslında.
Hı hı.
Hukuk vesaire dışında. Ben sektöre aslında, e, yazılımcı olarak başladım bu arada. Üniversiteden mezun olmadan önce ki Akdeniz Üniversitesi'nin son dönemi iş yerinde eğitim olarak geçer. Uzun dönem stajdır. Ben bir, e, blok zincir firmasında blok zincir yazılımcısı olarak, stajyeri olarak başladım. Birinci aydan itibaren de stajyerlikten normal çalışana evrildim. Arkasından da yazılımcı olduktan sonra da hani durup da hiç düşünmedim yani ben niye bu bölümü okudum, niye yazılımcı oldum vesaire. Aslında hedefim belliydi. Ya, ya yazılımcı olacaktım ya da bilgisayarla ilgili bir iş yapacaktım. Ki, e, dönüp baktığımda diyorum ki iyi ki okumuşum. Çünkü beni kariyerime yazılımcı olarak başlatıp bir denetim uzmanına çeviren bir bölüm oldu.
Anladım. Evet.
Öyle.
Evet, harika. İkinci soruya geçelim isterseniz.
Tabii.
Çalıştığınız alandan memnun musunuz? Sizin çalıştığınız alana yönelmek isteyen Y B S öğrencilerine veya herhangi bir öğrenciye tavsiyeleriniz ne olurdu?
Tabii burada aslında iki adet alanım var. O yüzden iki adet alan içinde farklı farklı konuşmak istiyorum. E, çünkü hani yazılımcılığı bırakmış olsam bile aslında hala bazen kod yazıp bir şeyler geliştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yazılımcı olacak arkadaşlara tavsiyem şu olur. ChatGPT'nin ortaya çıkmasından sonra yazılım sektörü birazcık blurlu bir hale gelmeye başladı. Çünkü ön yüz yazan insanların artık, e, iş arayışlarında problemler olduğunu gözlemlemeye başladık. Ki benim yaptığım iş de aslında full stack'ti. Hem ön yüz yazıp hem arka yüz yazıyordum. Ben, e, kripto işinden ayrıldıktan sonra ChatGPT'nin de ortaya çıkmasıyla iş arama konusunda birazcık zorluklar yaşadım. Bu yüzden okuyacak arkadaşlara ya da şu an okumakta olan arkadaşlara ve yazılımcı olmayı düşünen arkadaşlara en büyük tavsiyem şudur. Yazılımcı olmaktan vazgeçmeyebilirsiniz.
Ama yazılımcılığın yanında yapay zeka operatörlüğü dediğimiz ChatGPT'yi iyi bir şekilde kullanma ya da ChatGPT sadece bir spesifik örnek, Gemini var. Başka yazılım, e, yapay zeka uygulamaları var. Bu uygulamaları iyi bir şekilde kullanmaya öğrenmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü bu tarz uygulamalar aslında sizin düşmanınız değil. Size çok fazla katkı sunan, sizin üç ayda yapacağınız bir işi belki de bir ayda yapabilmenizi sağlayan bir uygulamalar. Yani bu tarz yazılım alanına yönelmek isteyen arkadaşlara diyorum ki kod öğrenin, tamam, okey. Ama lütfen yapay zekayı da öğrenin. Yapay zeka operatörlüğünü de öğrenin. Çünkü önümüzdeki beş yıl belki çok fazla bir etkisi olmayacak yapay zekanın ama on beşten sonra artık on sene içerisinde belki bazı meslekler, bazı meslek gruplarını ele geçirmeye başlayacak. Ve hani beş senenin sonunda işsiz kalmak istemiyorsanız, hani bunu sizi korkutmak için söylemiyorum. Ya da beş senenin sonunda sürekli sabit bir iş yapmak istemiyorsanız kendinizi de yapay zekanın geliştiği gibi kendinizi de geliştirmeye bakın. Ve yapay zekayı kendinize hani bir, e, yedinci, altıncı, yedinci uzuv olarak görmeye başlayın. Zor bir şey değil, herkes yapabilir. Ki zaten YÖK yeni bir, e, karar yayınladı, biliyorsunuz belki. Yapay zeka ve dijitalleşme alanlarında yeni bölümler açtı. Ki, e, bu bölümlere hani gidin demiyorum ama zaten yönetim bilişim sistemleri bu bölümleri kapsayan bir bölüm aslında. Yönetim bilişim sistemlerinde okuyan insanlar olarak ya da okuyacak insanlar olarak bu alanlara zaten yönelebilirsiniz. Yönetim bilişim sistemleri size bu avantajı sa-, zaten sunuyor. O yüzden yazılımcı olacak arkadaşlara tavsiyem lütfen yazılımın yanında yapay zekayı da öğrenin ve kendinizi lütfen tek bir alanda geliştirmeye odaklamayın. Full stack'çi olabilirsiniz. Hiç problem değil. Ya da işte hem backend yazıp hem blockchain de yazabilirsiniz. Hiç problem değil. Yazılımcı arkadaşlar ya da yazılımcı olacak arkadaşlara en büyük tavsiyem bu. Gelelim şu an yapmış olduğum, yapıyor olduğum iş, denetim uzmanlığı işi, I T denetim uzmanlığı. Kısaca bahsedecek olursam I T denetim uzmanlığı aslında, yani I T denetimi bir şirketin bilgi teknolojileri mimarisini baştan sona inceleyen, bu sistemin doğru mu yanlış mı çalıştığını tespit eden, sıkıntıları tespit eden ve bu sıkıntıları çözmek için tavsiyeler sunan, öneriler sunan kişilerdir. Ve biz, e, iç denetim tarafında çalışıyoruz. Ki bu iç denetim tarafında süreç denetimi yapan kişiler de var. Ama biz I T spesifik denetçiler olduğumuz için bizim alanımız yalnızca bilgi teknolojileri alanında. Diyeceksiniz ki bilgi teknolojileri ne? Bunun içerisine veri tabanları giriyor. Bilgisayarlar giriyor. Laptoplar, işte ne bileyim mobil cihazlar, hepsi giriyor. Her şey giriyor. Uygulamalar giriyor, yazılımlar giriyor, donanımlar giriyor. Aslında I T tarafı dediğimiz taraf sadece bilgisayar ve şey değil. Dediğim gibi bu saydığım maddeler de I T tarafına dahil edilir. Biz, e, buradaki her bir parçayı tasarımdan uygulamaya kadar inceleyen, değerlendiren ve yanlış varsa o yanlışı düzelten kişileriz. Bu yüzden yönetim bilişim sistemleri okuyup da buraya evrilecek kişilere de tavsiyem, arkadaşlar çok fazla şey öğrenmeniz gerekiyor bilgi teknolojileri alanında. Bazen gerçekten hani diyeceksiniz kod da öğrenmem gerekiyor mu? Ya oturup kod yaz demiyorum ama bir kodun nasıl çalıştığını, o kodun nasıl işlendiğini, o kodun en sonunda neye dönüştüğünü bilmeniz gerekiyor. Donanımlarda da aynı şekilde bir donanım parçasının ne işe yaradığını, donanımların bütünsel olarak neye, neyi oluşturduğunu, ne işe yaradığını bunları da bilmeniz gerekiyor. Çok zor şeyler değil ki zaten Akdeniz Üniversitesi aslında bu konuda sizleri besliyor. O yüzden bu alana da yönelebilirsiniz. Bu kadar. Biraz uzun oldu ama.
Teşekkür ederiz. Harika cevaptı bu arada. Ee, katılıyorum size çoğu noktada. Üçüncü sorum şu şekilde. Uludağ ve Akdeniz Üniversitesi olmak üzere iki farklı üniversiteye gitmişsiniz. Ee, ikisini kıyaslayabilir misiniz?
Evet.
Sonuçta aday öğrenciler için bir rehber olur. İyi olur diye düşündük.
Şöyle, e, bir videoda daha konuk olmuştum. E, Murat Yücedağ yazılımcı bir hocamızdır. Belki biliyorsunuzdur. Murat Yücedağ hocamızın yıllar önce bir videosuna katılmıştım ve o videoda da Uludağ Üniversitesi'ni birazcık aşağıya çekmiştim.
Aynen.
Benim aslında Uludağ Üniversitesi'nden kaçmamın en büyük sebeplerinden biri Uludağ Üniversitesi'nin bulunduğu lokasyon. İnegöl lokasyonunda bulunmakta. Bursa'nın İnegöl ilçesinde. Ki İnegöl ilçesi bir öğrencinin gidebilmesi, yani gidebileceği en son yerlerden biri. Çünkü gerçekten küçük bir yer. Herhangi bir aktivite yapamıyorsunuz. Okulla alakası zaten yok. Ki hoca zaten bu yüzden de hoca yeterliliğimiz de aslında o üniversite yoktu. Ben Uludağ Üniversitesi'nin kapısından girdiğim ilk gün dedim ki ben bu üniversiteden gideceğim. Çünkü dedim yani bakıyorsun ufak bir liseden devşirilmiş bir bina. Hocalar, içerideki hocalar güzel, iyi ama hoca sayısı çok az ve işletme ağırlıklı dersler genellikle. Ki Uludağ Üniversitesi'nin en büyük eksisi aslında yönetim bilişim sistemlerini işletme fakültesine koymuş olması. Yani siz oradan mezun olduğunuzda işletme fakültesi yazacak e, sizin diplomanızda. Bu en büyük problem. E, gelelim Akdeniz Üniversitesi'ne. En büyük avantajı Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde yer alıyor oluşu. Ki Uygulamalı Bilimler Fakültesi hani sektörde iki yıllık olarak düşünülse de aslında dört yıllık bölümlere de sahip bir fakülte. Ve Uygulamalı Bilimler Fakültesi sektörde bakıldığı zaman işletme fakültesine kıyasla daha olumlu bakılıyor. Diyor ki evet, uygulamalı bilimler burada yazılımda görmüşlerdi, işletmede görmüşlerdi tarzı. Gelelim kıyasa. Ben Akdeniz Üniversitesi'ni top üçe koyarım. Uludağ Üniversitesi'ni de beşten aşağıya koyarım. Çünkü ders içerikleri dediğim gibi ve lokasyon. Akdeniz Üniversitesi'nin lokasyonu çok iyi. Okunabilecek mükemmel bir yani e, sahaya sahip Akdeniz Üniversitesi'nin sahası ve e, yapılacak çok fazla etkinlik var. Hani topluluklar bir şekilde uğraşıyor. Uludağ Üniversitesi'nin öğrenci topluluğu da, M I S topluluğu da aynı şekilde uğraşıyor. Ama işte dediğim gibi Fark olacaksa tabii ki ilk sıraya Akdeniz'i koyacağım.
Anladım. Teşekkür ederiz. Ee, ilk staj ve iş bulma deneyiminiz nasıldı? Ne kadar bir süreçte bulabildiniz? Bunu sormak istiyorum.
Ee, aslında şöyle, dördüncü sınıfa geçecek arkadaşlara da tavsiyemdir. E, staj arayışlarınızı Eylül ayından itibaren başlatmanız gerekiyor. E, çünkü bizim dönemimizde biz pandemiden çıktıktan sonra, yani pandeminin bitişinin hemen sonrasında biz okula geri döndük. Yani döne, yani dönebilenler döndü, dönemeyenler dönemedi. E, bazılarımız da hata yaparak Aralık ayında iş aramaya çalıştı. Bir kısmı bulamadı, bir kısmı zar zor da olsa buldu. Ben Eylül ayından itibaren aramaya başladığım için e, Antalya taraflarında aradım ilk başta. Antalya taraflarında aslında istediğim şeyi bulamadım. Çünkü genellikle Antalya tarafında otellerde ya I T elemanı oluyorsunuz ya da veri tabanları üzerine işler var. E, teknokentlerle de iletişime kurmaya çalıştım ama e, daha sonrasında dedim ki yani neden İstanbul'a yönelmeyeyim? İstanbul'a yönelmemin en büyük sebeplerinden biri de abimdir. Çünkü abim kendisi İstanbul'da yaşıyordu ve ben İstanbul'a gidebilecek bir konumdaydım. O yüzden İstanbul'da da iş arayışlarım başladı ki pandemi döneminde krizi fırsata çevirenlerden biriyim ben. Pandemi döneminde eve kapandık, hani tüh vah eyvah olan biri değildim. Ben oturdum dedim ki yani tamam evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz, ne yapabilirim? Oturdum yazılım öğrendim, oturdum sertifika aldım ve e, yazılım konusunda kendimi geliştirdim. Dedim ki yazılım alanında iyi bir e, yere gideyim diye düşündüm. O yüzden e, arayışım yaklaşık üç dört ay kadar sürdü. üç dört ayın sonunda bir blok zincir firmasının stajyer arayışı olduğunu duydum. Bir arkadaşımız vasıtasıyla. E, arkasından da oraya başvurdum. Kabul ettiler. E, hemen ilk dönem biter bitmez de Ocak ayında, e, pardon Şubat ayında hemen orada işe başlamış oldum stajyer olarak.
Anladım. Yani aslında, e, arayan biri için çok da kıs-, e, uzun süren bir süreç değildi. Ayrıca çok zorlanmadım sanırım.
Ya ben çok zorlanmadım e, ama dediğim gibi arkadaşlara en büyük tavsiyem Eylül ayından itibaren aramaya başlamaları birincisi olarak. İkinci olarak da Antalya dışına çıkamayacaksanız lütfen Antalya Teknokent'e gidip oradaki şirketlerle konuşun. Çünkü oradaki şirketler zaten halihazırda ba-, hani bazıları stajyer arayışında oluyorlar zaten. Ve hani üniversiteden kaynaklı da bir sempati duyuyorlar Akdeniz Üniversitesi'ndeki öğrencilere. O yüzden lütfen hani üç dört aylık bir sürede buldum ben ama altı aylık sürede de bulamayanlar da var.
Anladım.
Lütfen dediğim gibi bu yüzden erken hareket edelim.
Tamamdır. Teşekkürler. Sizce Y B S okumanın, e, size kattığı en büyük şey neydi?
Bana Y B S okumanın, e, en büyük katkısı aslında, ya aslında çok fazla katkısı var ama en büyük katkısı sanırım bir sistemin nasıl çalıştığıyla, yani tasarımsal olarak bir sisteme nasıl bakarız ve uygulama olarak, yani o sistemin içerisinde nasıl bakarızı bana çok iyi şekilde aslında anlattı.
Hı hı.
Ya bunun sebebi de şu, biraz daha açacak olursam. Birincisi, Akdeniz Y B S'de yazılım görüyorsunuz. Yani bir sistemin sıfırdan yüze nasıl yazıldığını anlıyorsunuz. Algoritmik programlama görüyorsunuz. Algoritma ve programlama mantığı eğitimi alıyorsunuz. Bu ki bu çok iyi bir, e, derstir. Yazılımın aslında ana kilit taşıdır. İlk öğrenilmesi gereken şeydir. Arkasından da bu yazılımların çalıştığı yönetim sistemlerinde o yönetim sistemlerini nasıl çalıştığını anlıyorsunuz. Yani biz o yazılımları nerede nasıl kullanıyoruz, niçin kullanıyoruz? Bu sefer de biraz daha perspektifiniz genişliyor. Resme daha geriden bakmaya başlıyorsunuz. Bütün resmi görmeye başlıyorsunuz. Yönetim bilişim sistemlerinin aslında size sunduğu en büyük katkı bu. Hem size bir işin nasıl yapılması gerektiğini, arkasından da o işe nasıl bakılması gerektiğini anlatan bir bölüm.
Anladım, teşekkürler. Sektörde ve iş ilanlarında işverenler tarafından Y B S bölümünün farkındalık durumu ne durumda acaba sizin gözlemlediğiniz kadarıyla? Yani iş ilanlarında Y B S bölümünün adı geçiyor mu? Geçiyorsa nasıl geçiyor? Onu merak ettim.
Şöyle, e, benim mezun olduğum sene iki bin yirmi iki yıllarında aslında yavaş yavaş iş ilanlarında yönetim bilişim sistemleri mezunu olmak şartları da eklenmeye başladı. Ki bu sene de ben aslında iş ilanlarına baktığımda bu sayının çok daha fazla arttığını gördüm. Hatta işin güzel tarafı da aslında şu, insan kaynakları, şirketlerde çalışan insan kaynakları yönetim bilişim sistemleri bölümünü eşit ağırlık bölümü olmasına rağmen matematik, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği ve endüstri mühendisliği kısımlarıyla bir tutuyorlar.
Hı hı.
Çünkü durumun artık farkına varmış durumda sektördeki insanlar. Ve diyorlar ki yönetim bilişim sistemlerinden mezun bir kişi mühendislik dersleri de aldığı için bizim iş ilanımızın gereğinde mühendislik var. E tabii ki yönetim bilişim sistemleri mezunu kişi de bu gereksinimleri karşılayabilir diyorlar. Ve bu sayı çok bir, bir hayli arttı ki bunu bankalarda da görüyoruz, büyük firmalarda da görüyoruz. Hepsiburada da gördük. İşte Trendyol'da da var. E, P W C aynı şekilde yine görmekte. E, bu sayı bayağı artmış durumda ve bu beni bir hayli memnun ediyor. Çünkü hak ettiğimiz değeri görüyoruz diye düşünmeye başladım.
Anladım. Harika. Bu son soruydu bu arada.
Hı hı.
Kıymetli bilgi ve tecrübelerini aktardığı için Furkan Bey'e teşekkür ediyoruz. Serimizin diğer videoları ve Akdeniz sosyal medya hesapları açıklama kısmında yer almaktadır. Ee, onlara da göz atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.